Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Ortaköy Beşiktaş vlogu olacak. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Yeniden karşınızdayım. Umarım güzel bir video olacak. Fatih diye bir arkadaşımla birlikte şimdi Beşiktaş'a geçeceğiz. Orada size Beşiktaş'ın vlogunu çekeceğim. Aynı zamanda da sohbet eşliğinde bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani kendimden biraz bahsederim. Aynı şekilde Beşiktaş, Ortaköy, oranın gezecek yerlerini gösteririm. Umarım güzel bir video olur. Videoya başlamadan önce de kanalımıza abone olup like tuşuna basarak ve bildirimleri açarak da bütün videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. O zaman şimdi videomuza doğru geçelim. Bu arada videoya bir kamu spotu eklemek istiyorum. Ben şimdi video çekeceğimden dolayı bazen maske çıkarabilirim ama arkadaşlar maskemizi şöyle takmayı unutmayalım. Çünkü virüs ne yazık ki hele de İstanbul'da bayağı bir yaygın durumda. O yüzden olabildiğince korunmaya dikkat edelim. Pendik, işte Tuzla, yani bu taraftan gelen arkadaşlar için ya da işte Kartal, Maltepe vesaire. Kadıköy'e inebiliyorsunuz. Yani metroya biniyorsunuz, Kadıköy'de iniyorsunuz. Kadıköy'e indikten sonra da oradan Beşiktaş vapuruna bindiğiniz zaman zaten direkt Beşiktaş sahilde inmiş oluyorsunuz. O yol güzergahında da zaten sahilde işte Ortaköy'e doğru yürüyebilirsiniz. Dolmabahçe Sarayı vesaire. Bu şekilde de ulaşım kullanabilirsiniz. Şimdi Fatih'i bekliyorum. Metroya bineceğiz. Ondan sonra yolumuz direkt Kadıköy. Kadıköy'den de biniyoruz Beşiktaş'a. Orada da videomuza devam edeceğiz. Şimdi neredeyiz? Şu an Fatih ile birlikte Kadıköy'e geldik. Şimdi buradan biz Beşiktaş vapuruna binip Beşiktaş'taki vlogumuza devam edeceğiz. Fatih benim Media Market'te çalıştığım süre zarfı içerisinde güvenlik olarak çalışıyordu. Onunla birlikte de şimdi kendisi komutanım. Hava Kuvvetleri'nde uzman çavuş komutanım. Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız efendim?
<laughs> İyiyim, sağ olun komutanım.
Bugün Yasin kardeşimle beraber Beşiktaş'ı gezip size bir vlog çekeceğiz.
Güzel bir vlog çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi Kadıköy'deyiz. Şimdi az çok size buradan ek görüntü gösteriyorum. Şimdi vapura bineceğiz. Oradan da Beşiktaş sohbet eşliğinde güzel bir videoya devam.
Sizlere Beşiktaş'ı göstereceğiz. Şu an Kadıköy'deyiz. Vapura bindik yani. Beşiktaş'a geçiyoruz. Fatih ile birlikte, komutanımla birlikte güzel bir video olacak.
Güzel bir video.
Şu an size vapurdan işte görüntüler, güzel görüntüler oluyor. Onları aktarmaya çalışıyorum. Bu arada takip etmek isterseniz Instagram adresini de buraya bırakıyorum. Oradan da ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burası şu gördüğünüz, tutturabilirsem, burası Kız Kulesi. Bir gün buraya da gelip onun videosunu çekeceğiz. Kız Kulesi. Şu an arkadaşlar Beşiktaş'a indik. Fatih'le beraberiz yine. Burası meydanı. Yani vapurdan indiğiniz zaman şöyle bir meydan karşılayacak sizi. Şimdi ben size Ortaköy Camii'nin olduğu tarafa doğru da gideceğiz. Hani o meşhur fotoğrafların çekildiği yere. Şu an ben size meydanındaki işte burada heykeller falan filan var. Onları göstereceğim. Aynı şekilde şurada da bir cami mevcut. Yani vapurla indiğiniz zaman burası hem vapurların indiği yer hem de aynı zamanda da durakların olduğu bölüm. Yani burası meydanı. Çarşısını aynı şekilde göstereceğim sizlere. Sahil boyu da yürümeye devam edeceğiz. Umarım güzel bir video olacak.
Evet arkadaşlar, şu an caddesindeyiz. Yani Dolmabahçe'nin olduğu bölümdeyim. Dolmabahçe Sarayı'na gelip görmek isterseniz Beşiktaş'ta indiğiniz zaman sol tarafa yürüdüğünüzde az bir şey zaten yürüdünüz mü yanına geliyorsunuz. Giriş ücretleri 40 lira 60 lira olarak değişiyor. Onun için ayrıyetten müze vlogu falan çekeceğiz. O zaman o videoları da ayrıyetten çekeceğim. Şu anda da işte şöyle göstereyim. Şu an caddesi işte buralarda müzeler var. İşte şurası tarihi bir yatakhane. O şekilde Dolmabahçe Sarayı'na da buradan ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi ama onların da müze vlog olarak başka vloglarda da yer alacaklar. Şimdilik ben size Beşiktaş'ı kabataslak bir şekilde tanıtmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burası Dolmabahçe Sarayı. Şöyle göstereyim. Zaten gösterdim videoda aynı şekilde. Beşiktaş'ta dediğim gibi indiğiniz zaman vapurda sola doğru yürüdüğünüz az bir şey yürüyorsunuz. Zaten o yaprakların döküldüğü yol var. Hemen peşinde de mükemmel bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Burası Dolmabahçe Sarayı oluyor. Zaten aynı şekilde bu şekilde buradan yolda geçiyor caddesi. Buradan Dolmabahçe Sarayı'na ulaşabiliyorsunuz. Ondan sonra ben diğer tarafa doğru, yani vapurdan indiğiniz sağ tarafa doğru yürüdüğünüz zaman da işte o caminin olduğu yerler, sahil, o bölgelerini göstereceğiz. Ama burası da Dolmabahçe Sarayı, gelip görmeniz gereken bir yer. Buranın da videosunu çekeceğiz çünkü biliyorsunuz Covid-19'dan kaynaklı olarak şimdi kapalı çoğu yerler. Allah'ın izniyle virüsü atlattıktan sonra da müze vloglarımızın içerisinde Dolmabahçe'de yer alacak. Siz de o sırada kanalımıza abone olup like tuşuna basarak bizleri desteklemeyi unutmayın.
Bu arada biraz sohbet edelim. Ben YouTube'da neden devam ettim? Kastamonu'da çektiğim bir üniversite zamanları belgeselimiz vardı. Şu anda da 700 bin tıklanması var. 1 milyona doğru gidiyor. Oradan abonelerimiz, işte izlenmelerimiz, her şeyimiz yoluna girdi. Aynı zamanda üyelik sistemi tekrardan kanalımızda açıldı yeniden. Üyelik sisteminde de yani kanalda üye oluyorsunuz. 5 liralık bir de 25 liralık seçenekler var. 5 liralık destek amaçlı. 25 lira da yani bir nevi destek. Orada da hani kamera arkası vesaire görüntüleri paylaşıyorum. O şekilde de üye olmak isterseniz olabiliyorsunuz. Onun dışında da radyo televizyon bölümü okumuştum üniversitede Kastamonu'da. Şimdi bir lisansım var. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık. O da bittiği zaman okulla işimiz kalmayacak. Burada da işte sizlerin bizlere sağladığı destekle sizlere sunmaya çalıştım. Yani birlikte burada amacımız eğlence, bilgi, öğrenmek, görmek, yeri geldiğinde sevinmek, mutlu olmak. Bu tarz şeyleri yapmaya çalışıyorum. Tek başımayım çünkü bu işleri yaparken çekimleri, montajı, her şey baştan sona bana ait olduğu için biraz zorlu bir süreç oluyor. Aynı zamanda da çalışıyorum. Çalıştığım zaman da video çekmeye bazen vaktimiz olmuyor. O yüzden böyle ayda bir anca video paylaşıyorum. Şu anda bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha profesyonel, daha güzel işlerde çıkarmaya devam edeceğiz. Bugünkü vlogumuz sizlere söylediğimiz gibi Beşiktaş vlogu. İşte Dolmabahçe'yi gösterdik. İşte caddeleri göstermeye devam ediyorum. Geldiğinizde hani en azından baktığınız zaman, izlediğiniz zaman işte kabataslak en azından nasıl bir yermiş siz de öğrenmiş oluyorsunuz. Bu şekilde videomuza o zaman devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi caddesindeyim. Tabii buradan yukarıya doğru giden caddeleri de var. Ama hani manzaraya yatkın yerleri göstermeye çalışıyorum. Burası normal çarşısı, öyle söyleyeyim. İşte yemek falan yiyecekseniz bu yolda yiyebiliyorsunuz cadde boyu. Ne ararsanız var yani. Ama dediğim gibi bunun yukarı bölümü de var. Ama ben şu an bu taraflarını size gösteriyorum. Cadde üzerinde. Buradan sahil tarafına geçeceğim. Aynı şekilde orayı göstermeye devam edeceğiz. O meşhur Çırağan Sarayı olarak hayal ettiğiniz yer burası. Çırağan Sarayı. Şöyle gösteriyorum. Kapısını az önce gösterdim, giriş bölgesini. Tabi buraya biz giremiyoruz şu an. Ama Çırağan Sarayı da aynı şekilde Beşiktaş'tan sağ tarafa doğru yürüdüğünüz zaman böyle karşınızda.
Görebiliyorsunuz. Burada da Çırağan Sarayı'nın devamını görebiliyorsunuz. Yani Çırağan Sarayı harbi saray yani arkadaşlar. Hatta size şuradan bir görüntüsünü de şöyle göstereyim. Buradan da yine aynı şekilde sarayın devamı. Şöyle bir daha göstereyim. Bu da diğer kapısından. Yani bu şekilde arkadaşlar harbi saray yani. Baştan sona mübarek saray. Beşiktaş'taki Yıldız Parkı. Gelmişken buradan da birkaç görüntü size gösterelim. Gayet gelin damat çekimleri olsun. Normal fotoğraf çekimi, işte kafa dinlemeye. 10 numara 5 yıldız bir yer. Hele de şimdi sonbaharın verdiği o sanatsal görüntüyle birlikte gerçekten daha da güzel bir hal almış Yıldız Parkı. Burayı da bu şekilde göstermiş olduk. Buradan sonra da sahil tarafına geçeceğiz. Orada devam edeceğiz videolara. Ama Beşiktaş'a geldiğiniz zaman gezeceğiniz bayağı yer var. Zaman geçireceğiniz bayağı yer var. Gayet güzel. Hele de sonbaharda geldiğiniz zaman açıkçası gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Zaten full ormanlık, yeşillik bir alan. Şimdi sonbaharın verdiği o sanatsal görüntüyle birlikte de daha şık, hem güzel fotoğraflar çekebileceğiniz hem de güzel zaman geçirebileceğiniz bir yer almış. Hal almış.
Evet arkadaşlar, burası Ortaköy ve o meşhur caminin olduğu yerdeyiz. Şurası zaten 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Burası da o camimiz. Zaten kalabalığı görüyorsunuz. Herkes burada fotoğrafını çekiliyor. Biz de çekileceğiz. Şöyle Ortaköy iskelesine indiğiniz zaman direkt zaten caminin orada oluyorsunuz. Beşiktaş Ortaköy vlogumuz devam ediyor. Ama burada kapanışı sağlayayım. Çünkü şöyle güzel bir manzara eşliğinde hem köprümüz işte camiyle birlikte. Sizlere olduğunca göstermeye çalıştık gezilebilecek yerlerini. Burası zaten fotoğraf yeri. Şöyle kalabalığı da göstereyim size. Burada herkes o fotoğrafı çekmenin peşinde şu camiyle birlikte. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz buraya bırakıyorum adresi. Aynı zamanda da kanala abone olmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olmuştur, hoşunuza gitmiştir.
Güzel bir şekilde çekebilmişizdir sizin için. Daha farklı vloglarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.